Selamlar. Kahvenizi yanınıza alın ve beraber bugün iki bin yirmi beş favori kitaplarımı konuşacağız. Çünkü neden olmasın? Kahvemden yudum alayım. Güzel. Şimdi koyuyorum yerine. Bu yıl, e, çok fazla kitap okuyamadım bu arada. Yani bunun için fazla enerjim veya bir motivasyonum yoktu nedense. Geçen yıl mesela elli kitap okumuştum. E, zaten hedefim de elli idi ama bu sene için hani dedim ki geçen sene elli okuduysam iki bin yirmi beş için birazcık daha arttırayım, yetmiş yapayım demiştim hedefimi. Ama maalesef yaklaşık otuz tane kitap okuyabildim bu sene. Yani bir tık kötü hissediyor muyum? Evet, kötü hissediyorum bu konu hakkında ama gelin beraber favori kitaplarımı konuşalım. altı tane favori kitabım var bu arada. Ee, Goodreads hesabınız vesaire varsa eğer takipleşebiliriz. Bana atabilirsiniz yani şey, arkadaşlık. Hemen hesabımı da koyarım. Ya açıklamaya koyarım ya da buraya koyarım, bilmiyorum. altı tane favori kitabım var. Şu şekilde. Hepsini elimde de göstermek istiyorum ama hepsi düzenli değil. Öyle. Şimdi bunlara ben beş puan verdim. Diğerleri yani üç dört vesaire. O yaklaşık otuz kitaptan altı tanesi benim favorim oldu bu yıl. Hemen hazır mısınız? Jean-Louis Fournier. Asla kimseyi öldürmedi benim babam. Bu kitap, yani bu adam zaten genel olarak benim favorim. Hani gerçekten bilmiyorum, her kitabını, üç dört tane kitabını okudum. Bu bu yıl okuduğumdu. Ya her okuduğumda gerçekten bu adamı ağlayasım geliyor. O kadar güzel anlatıyor ki. Yani insanın yaşadığı bir duyguyu o kadar iyi betimliyor ki size. İnanılmazdı. Burada da zaten yani başlıktan da anladığınız gibi babasını anlatıyor. İşte çocukluğundaki babasını, kahramanı gördüğü adamı vesaire. Onu anlatıyor. Hatta arkada yazanı okuyayım. Bir sabah çok erken vakitte annem odama geldi. Sanırım babam öldü dedim. Yine mi? Dediğimi hatırlıyorum. Kalkmak istemiyordum, yorgundum ve yorganın altına girdim. Babamı o kadar kör kütük sarhoş görmüştüm ki gerçek bir ölüyle kör kütük sarhoş biri arasındaki farkı bilemiyordum. Sonra babam doktordu ve bir doktor ölemezdi. Annem bu seferki gerçek, hadi kalk dedi. Kalktım, odasına gittim. Yatağın yanı başına düşmüş, ağzı kan doluydu. Beni azarlamadı. Gerçekten ölmüştü.
İnanılmaz. Yani bunun bir tane daha kitabı vardı. Otopsim diye. Onu da e, iki bin yirmi dört yıl sonuna doğru okumuştum. O da inanılmaz iyiydi. Şimdi bir sonraki kitabım. Bu arada sırayla gidiyorum galiba. Oku-, okuma sırama göre gidiyorum. Fyodor Dostoyevski, Stepançikovo Köyü. Stepançikovo Köyü'nde, e, şöyle, yani direkt birazcık özetlemem gerekirse adamın adını hatırlamıyorum şu an. Ama, e, bir adam var ve inanılmaz, etrafında herkes üşüşüyor. Herkes bu adamın sözünü dinliyor. Ama adam yani cahilin teki. Ama adamı dinliyorlar yani etrafındakiler. Sonra işte, e, dışarıdan birinin yeğeni geliyor. Böyle böyle bir problemimiz var diye. Yeğeni geliyor ve yeğenini asla dinlemiyorlar. Yani aslında şeyi anlatıyor ya. Cahilliğin nasıl bu kadar hani bazı kesimler tarafından üstün görüldüğünü. İnanılmaz iyiydi ama. Yani çok iyiydi. Ama işte öyle dediğim gibi yani cahilliğin toplumumuz, toplumumuz cahilliğin bazı toplumlar tarafından, e, çok fazla övüldüğünü ve etrafında insanların üşüştüğünü. Çok sinir bozucuydu bu arada bu kitap. Yani ben çok sinirlenmiştim kitabı okurken ama aslında verdiği mesaj güzel. Evet. Şimdi favori Türk yazarım gerçekten. Ahmet Ümit. Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni okudum. Bunu Mart'ta mı Nisan'da mı ne okumuştum bu arada. Mitoloji seviyorsanız eğer sakın düşünmeyin, direkt alın. Yani benim için gerçekten o kadar akıcıydı ki. O kadar akıcıydı ki. Ve yani hep bir şey öğreniyorsunuz. Yani Ahmet Ümit'in kitaplarının her birinden hep bir şey öğreniyorsunuz. Mitoloji olur, tarih olur, arkeoloji olur. Mesela Patasana'yı da okumuştum. Onu, ona dört puan vermiştim. Bu benim için beş, mitoloji olduğu için. Patasana bir tık daha arkeoloji falandı. Bu yani benim çok ilgimi çekmediği için. Ama yine de bir şeyler öğrendim. Ama bu yani hem polisiye arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. Hem polisiye ve sonunda gerçekten plot twist oluyorsunuz. Çok olmamıştım bu sefer ama birazcık olabilirsiniz yani. Hani o kad-, normalde ben wow oluyordum katili bulunca en sonda ama bunda çok wow olmadım. Birazcık belli oluyordu bana göre. Ya da ben artık alıştığım için mi bilmiyorum. Ama Kayıp Tanrılar Ülkesi.
Yani buradan hatta okuyacağım. Hmm. Tanrılar kurban istediğinde seçilecek birileri hep vardır. Berlin Emniyet Müdürlüğü'nün Cevval Başkomiseri Yıldız Karasu ve yardımcısı Tobias Becker, göçmenlerin işgal evlerinin ve sokak sanatçılarının renklendirdiği Berlin sokaklarından Bergama'ya uzanan bir macerada hayatı ve insanları yok etmeye muktedir sırların peşinde bir dizi cinayeti çözmeye çalışıyor. Soruşma, soruşturmanın Türkiye ayağında sürpriz bir ismin olaya dahil olmasıyla, o da yani Başkomiser Nevzat zaten. Heyecan dozu gitgide artıyor. İnanılmaz bir şey. Altın çizdiğim varmış. Hazır mıyız? Korkarlardı ama bir süreliğine. Çünkü insan denen mahlukun en önemli niteliklerinden biri unutmaktı. İyiliği de, kötülüğü de, acıyı da, mutluluğu da, korkuyu da, sevinci de unuturlardı. Wow, okey. Şimdi bu sefer bir farklılık. Dolly Alderton, Ghost. Bu kadının bir tane daha kitabı vardı. Everything I Know About Love. Aynen oydu galiba. O kitabını da okumuştum iki sene önce. Çok yavaş geçmişti. Yani üç haftada falan herhalde bitirdim. Hatta bir ayda bile bitirmiş olabilirim bu arada o kitabı. Çok sıkmıştı beni ama bu kitap çok güzeldi. Yani günümüz, bilmiyorum yani ghosting olaylarını falan anlattığı için bir tık daha kendini kaptır, kendimi kaptırmıştım kitaba. Tabii ki de edebiyat ya da anlam içerme açısından o kadar wow bir şey değil. Sadece okuması zevkliydi. Yani okuması zevkliydi. Eğer ki İngilizce bir şey okumak istiyorsanız ve o kadar hani zor da değildi bu arada kelimeler vesaire. O yüzden İngilizce bir şey okumak istiyorsanız bunu öneririm. Dolly Alderton'ın hani bu kitabı Everything I Know About Love, Nanay. Hani gerçekten nanay. Yani günümüz şeyleri anlatıyordu. Birazcık Bestie'nin e, nasıl ghostlandığını vesaire okuyorsun gibi bir şeydi yani benim için. Güzeldi o yüzden. Artı bir de e, babası da hastalıklıydı. Demansı vardı galiba babasının. O yüzden işte o kısımları falan da anlatıyordu. Hani o ailevi kısımlarda birazcık duygusallaştım. Hani yalan yok. Ama ghosting tarafı komikti. Yani bilmiyorum. Makaraydı yani biraz. O şekil. Sonracığıma. Stefanzweig. En sevdiğim. Bu adama bayılıyorum. Yani bilmiyorum, kısa kısa mısa ama anlatıyor abi. Adam gerçekten yetmiş üç sayfa.
Anlattı. Yani o kadar iyi ki. Birazcık özet geçeceğim. Burada bir tane adam ressamı tutuyor. Meryem Ana'yı çizmesi için. Meryem Ana'yı çizmek için de adamın hani aklında beliren bir figür olmuyor. O yüzden yoldan geçerken böyle bir kızı beğeniyor ve onun yanına gidiyor. İşte seni çizebilir miyim vesaire diyor. Tamam, kız da kabul ediyor en sonunda ama kızın e, yani masumiyetini belli etmek için de böyle kucağına bebek veriyorlar. Başka bir kadının bebeğini veriyorlar kızın kucağına. Ondan sonra hani kız o bebekle o kadar bir bağ kuruyor ki hani resim bittikten sonra bile yani deliriyor gerçekten. Ve kız bu arada inanılmaz çekingen biri. Garip biri yani kız. Ama bebekle bağ falan kuruyor. Böyle garip biri oluyor yani kız. Psikopatlaşıyor birazcık. Bunu anlatıyor. Çok güzeldi ama. Yani gerçekten çok güzeldi. Aslında bu yıl başka Stephen'lar da okudum ama bu benim için apayrıydı. Bunu öneririm yani o yüzden. Benim iki günde bitirdiğim arkadaşlar. Ben uzun süredir bir günde iki yüz elli sayfa okumuyordum. Ta ki Matt Haig'in İnsanlar kitabına kadar. Ben ya bu arada otuz sayfası falan o kadar yavaş geçti ki. Yani şuraya kadar falan çok yavaş geçti. Ondan sonra ben böyle oturdum yatağa. Neyse okuyorum falan. Aa ben, beni bir merak. Beni bir merak nasıl akıyor ama. Ben bitirdim o akşam. Direkt bitirdim yani ve o kadar iyiydi ki. Bir e, uzaylı geliyor. Profesörün yerine geçiyor. Profesör kılığında. İşte insani duyguları yeniden işte yani keşfetmeye çalışıyor insani duyguları. İşte hatta çok komik bir olay var. Karısını aldatıyor falan, çok saçma. Çünkü aldatmanın ne olduğunu bilmiyor uzaylı mantık olarak. Ondan sonra işte uzaylı olduğundan bahsediyor. Çok garip ama güzel yani. Hani insanı insan yapan şeylerden bahsediyor aslında kitap ve çok tatlıydı. Bilmiyorum. Matt Haig ben çok okumadım. Bu ikinci kitabım. Okumak istiyorum bu arada. Daha fazla kitabını. Çok güzeldi bu. Harbiden çok güzeldi. Öneriyorum. Bayağı iyiydi. Yani bu şekilde. Umarım bu arada iki bin yirmi altı yılında daha fazla kitap okurum. Ne olur <laughs> lütfen. yetmiş hedef koyup otuz tane okumak. Yani nasıl? Ama bu sefer başaracağımı düşünüyorum. iki bin yirmi altı e, bizim yılımız. Ne alaka?
Yani benim e, iki bin yirmi beş favori kitaplarım bunlar. Sizlerin ne olduğunu çok merak ediyorum favori kitaplarınız. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Kitap önerisi vesaire bulmak isteyen varsa eğer. Çok açığım böyle şeylere. İzlediğiniz için teşekkürler.